İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere yeşil çayın faydalarından bahsetmek istiyorum. Önemli bir antioksidan olan L-teanin maddesini içeren yeşil çay kan dolaşımı yoluyla beyne ulaşır ve kişilerin gevşemesine, rahatlamasına ve gün içinde kendilerini daha iyi hissetmelerine yardımcı olur. İçerdiği C vitamini bağışıklığı güçlendirir. Hastalıklara karşı kalkan görevi görür. Polifenollerden zengin olan yeşil çayda bulunan fenolik bileşikler yine antioksidan kapasitesini artırarak bağışıklığı güçlendirir. Yeşil çay ayrıca niasin, riboflavin, folik asit, potasyum, magnezyum ve flor da içerir. İçerdiği kafein sayesinde kişiye canlılık verir. Yorgunluğun giderilmesine yardımcı olur. İçerdiği kateşinler kılcal damarları güçlendirir. Antioksidan özelliği sayesinde radyasyona, mikrop ve bakterilere karşı koruyucu etki gösterir. Gelelim yeşil çay zayıflatır mı sorusunun yanıtına. Yine kateşinler kafeinin termogenez etkisi ve yağ oksidasyonunu artırıcı etkisiyle kilo kontrolünde önemli yere sahiptir. Yeşil çay zayıflama tedavisinde de önerilir. Bu tedavide toksinlerin vücuttan uzaklaştırılmasında ve metabolizma hızının yavaşlamasını engellemede etkilidir. Ancak yüksek tansiyon probleminiz var ise yeşil çay tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Aksi halde tansiyonunuzun yükselmesine neden olabilir. Besin tüketiminin azaltılmasını sağlayarak obezitenin oluşumu üzerinde engelleyici bir etkiye sahiptir. Düzenli tüketilmesi halinde vücut yağının azalmasına yardımcı olur. Ağız kokusunu önlemede etkilidir. Yeşil çay ağız içindeki bakterilerin dişlere yapışmasına ve çoğalmasına engel olarak diş çürümesine karşı koruyucudur. Düzenli ve kararında yeşil çay tüketilmesi kan şekerinin düzenlenmesine yardımcıdır. Yeşil çayın vücut kütle endeksi, bel çevresi ve LDL yani kötü kolesterolün azalmasına yardımcı olur. Yeşil çay kansere karşı koruyucudur. Hem siyah çay hem de yeşil çay yapısında güçlü bir antioksidan olan polifenolleri bulunduruyor. Siyah çay yeşil çayın fermente edilmiş halidir. Yeşil çayda polifenoller siyah çaya göre daha fazla bulunduğu için yeşil çayın daha yararlı olduğu üzerinde duruluyor. Kanser riskini düşürmek için herhangi bir sağlık sorununuz yoksa günde 1-2 fincan yeşil çay veya 3-4 fincan siyah çay tüketebilirsiniz. Ancak sıcak içecekler yemek borusu kanser riskini artırdığı için çayın çok sıcak olmamasına dikkat edin. Küçük yudumlar halinde içmeye özen gösterin.
Yeşil çay içerisindeki antioksidanlar ciltte kırışma ve yaşlanmaya neden olan serbest radikallerin oluşumuyla savaşarak cildi korur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.